Borsa Workout kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün gerçekten bakın bu videoyu en az üç kere izlemişimdir. Dreyko'nun P O üç serisi. Abi bu seride ne anlatıyor? Bu seriyi gerçekten çok iyi bir şekilde izlemeli, anlamalı ve şartta bunu tekrar etmeliyiz. Lafı fazla uzatmadan videoya başlamak istiyorum. Ve arkadaşlar bir önceki videomun altına gelen yorumlar açıkçası beni birazcık üzdü. Birazcık detay vermek istiyorum. Arkadaşlar ha demişsiniz ki senin neyine eğitim çıkartmak, sen eğitim mi satıyorsun? Beyler bakın ben Dreyko'nun videosunu izliyorum ve beraber öğrenmeye çalışıyoruz. Benim bir şey pazarladığım yok veya benim bir eğitim programı çıkarttığım gibi bir şey de söz konusu değil. Bakın çok büyük konuşacağım. Ben trading hayatım boyunca asla ve asla bunu klip alın saklayın yani. Eğitim programı çıkartmayacağım veya bunu pazarlamayacağım. Bu kanalın kurulum serüveni tamamen kendi trading maceramı notlar altına aldığım, öğrenmeye çalıştığım, işlemlerimi attığım bir serüven. Benim sizden fazlaca bildiğim bir şey yok ki. Sadece bunu sizlerle birlikte öğrenmeye çalışıyorum. Beni lütfen arkadaşınız, kardeşiniz ve trading öğrenmeye çalışan herhangi bir birisi olarak tanımlayın. Hani ben, e, paket çıkaracağım veya bunu satacağım tarzında bir şey yapmıyorum. Mentörlük çıkartmayacağım ve bu asla olmayacak. İnanın asla olmayacak. Ha, seriler çekebilirim belki ileriki zamanlarda ama bu tamamen public bir, e, içerik olur tamamen.
Selamlar, ben Dreyko.
Bu video var efsane.
Bugün manipülasyon serisinin ikinci videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz Institutional P O üç. Normal P O üçten farkı aslında buna time faktörünü ekliyoruz. P O üç konusunu normalde listemde yoktu fakat daily biaslarda, high time frame'deki biaslarda çok önemli bir unsur olduğu için serinin ikinci videosu olarak P O üçü anlatacağım bugün.
Biraz hızlandırabiliriz.
Şimdi klasik P O üçten bahsedelim. Trader olarak fiyatın major cycle'larını anlamamız gerekir. Marketin continuation ve reversal fazları P O üç üzerinde kuruludur. Neden? P O üç expansion'ı gösteren bir tekniktir. Bundan dolayı biz expansion gerektiren fazlarda P O üç yapısına rastlarız. P O üç nedir? The Accumulation Phase. Smart Money long veya short pozisyonlarını accumulate devridir.
Beyler hemen gösterelim. Buradan açtık altını. Altında saatliğe geldik ve akümülasyon evresini görebileceğimiz çok, e, güzel bir şey. Beni de bu zaten kanser etti. Burada iki yüz dolar kaybetmiştim. Ya, akümülasyon dediğimiz evre bu. Görmüş olduğunuz gibi chart ne yukarı tam olarak gidiyor ne aşağıya tam olarak gidiyor. Ta ki buradaki expansion mumuna kadar. Dreyko ne demiş videosunda? Smart money long veya short pozisyonları akümüle ettiği evredir. Yani burada görmüş olduğunuz gibi chart ne yapmış? En son expansion ile buradaki emirlerin hepsini doldurmuş. Buradan akümülasyona bakabilirsiniz. Yataya bağladığı pozisyonlara akümülasyon denir.
The Expansion Phase. Pozisyon doygunluğu sonrası gelen expansion evresidir.
Evet arkadaşlar, bunu da şuradan görebilirsiniz. Pozisyon doygunluğu sonrasında bir expansion gelmiş. Bu bir saatlikte böyle küçük gibi gözükebilir ama dört saatliğe aldığımızda emin olun birazcık daha dik bir mum olarak gözümüze çarpıyor.
Yani fiyat artık accumulation'dan çıkar ve expansion'a geçer. The distribution phase, fiyat hedefe ulaşınca smart money pozisyonlarını dağıtıma soktuğu evredir. Şimdi
Distribution arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. E, fiyat doygunluğuna ulaştı. Expansion ile akümülasyon evresini tamamladık. Bundan sonra bir düşüş beklenebilir yani. Ya piyasada bizim yorumlamamız gereken kısım ortalama olarak bu şekilde olmalı.
önümüzde garip bir mum var. Bu mum neyin nesi? Bu mum aslında Larry Williams derslerini anlatırken kullandığı bir mum çeşidi. Herhangi bir spesifik bir özelliği yok. Fakat P O üçün yapısını çok güzel anlattığı için ben bu mumu derslerimde şu anlık kullanacağım. Şimdi önümüzde bu mum var.
P O üç arkadaşlar bilmeyen için Power of three denir.
Panel mumu.
Bak power, power, size de yazayım aynı şekilde. Şöyle. Power of three. üç. Akümülasyon, manipülasyon, distribution.
Candle open sol tarafı bizim open seviyemiz, sağ tarafı her zaman close seviyemiz. Ve buradaki ortadaki mum bizim aslında tüm fiyat hareketini gösteriyor. Her
Peki arkadaşlar, biz mumun açılış, e, kapanış, yüksek yaptığı ve low yaptığı yeri nereden bakabiliriz? Bunun için bakın herhangi bir mumu seçeceğim, tamam mı? Bakın bu mouse'um imleci. Şu expansion mumuna gelmek istiyorum. Hatta bunu dört saatliğe aldığımızda daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum. Mumun üzerine geldiğimizde bakın şurada bak görmüş olduğunuz yerde A, Y, D, K var. Bunlar ne işe yarıyor? Mumun üzerine geldiğimizde açılış. üç bin üç yüz otuz, yani şu kısım üç bin üç yüz otuz bu mumun başlangıcı abi. Y yüksek demek. Yani bu mum en yüksek nereye çıkmış? üç bin üç yüz elli beşe çıkmış. Yani bu kısma gelmiş. En yükseği bu. Düşüş ise bu mumun yapmış olduğu en düşük kısım. Yani buraya kadar düşmüş. Ya bir manipülasyon diye yorumlayabiliriz bunu birazcık. Çünkü iğne atıp yukarıya doğru çekiliyor. Görmüş olduğunuz gibi düşük üç bin üç yüz on dokuz bu kısma gelmiş. Ve K kapanış. Nerede kapanmış abi? Yüksek yaptığı yerde kapanmış ve bir sonraki muma geçmiş.
hangi time frame'de bakıyorsanız. Daily mum olabilir, weekly mum olabilir. Tamamen time frame'e bağlı. Candle open. Daha sonra candle low, aslında buralar wick. Ondan sonra expansion, sonra candle high ve en son candle close. Tamamen mumun yapısı bu şekilde.
Candle mum demek yani.
Bearish P O üç ise candle open, candle high, yukarı bir wick, net bir bearish expansion, candle low ve candle close şeklinde.
Biz burada neyi görebiliriz arkadaşlar? Bir bullish expansion mumu görebiliriz. Yani bundan sonra e, yukarıya doğru gideceğini öngörebiliriz.
İlk öncelikle bu P O üçün yapısını anlamak için fazlara bakalım. İlk fazımız open kısmı.
Bu da düşüş mumu, bearish.
The open. Smart Money, bu bullish open bu arada. Smart Money long pozisyonlarını akümüle ettiği evredir. Yani fiyat açıldıktan sonra aşağıya wick atıyor. Yani bearish bir hareket gerçekleştiriyor. Bu bizim aslında bullish manipulation dediğimiz evredir. Çünkü biz high time frame'de eğer fiyatın bullish gideceğinden eminsek daily open altındaki fiyat hareketleri bizim için bullish manipulation'dır. Yani bizim için alım fırsatlarıdır.
Bearish manipulation ise aynı şekilde eğer biz fiyatın bearish ilerleyeceğinden
Mesela arkadaşlar high time frame yüksek zaman diliminde haftalığa geldiğimizde altın yüksek zaman diliminde görmüş olduğunuz gibi abi A T H yapa yapa gidiyor. Ee, bu mumun görmüş olduğunuz gibi şöyle şunları da kaldırayım da bakın wick attığını görüyorsunuz. Bu iğne yani yüksek zaman diliminde ciddi bir oran. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üç bin yüzlere düşüyor. Sonrasında üç bin üç yüzlere çıkıyor. dört yüzlere çıkıyor. Bunun açılış mumu nerede abi? üç bin ne yapıyor? Sol üstte görüyorsunuz ya, A yazıyor. üç bin üç yüz yirmi beş. üç bin üç yüz yirmi beş. üç bin üç yüz yirmi beş. Şurada açılıyor. Tamam mı mum? Sonrasında bunun düşük yaptığı yer üç bin yüz yirmi. Ya bu kısım manipülasyon. Ve baktığımız zaman haftalıkta bir F V G var. Açıkçası şu F V G geldikten sonra biz buradan eklemeler yapabilir veya entry arayabiliriz. Ama ne yapıyor? Sonrasında o F V G'nin daha da aşağısına doğru gidiyor. Ve tepkimi alıp yukarıya doğru çıkıyor. Yani yüksek zaman diliminde bu manipülasyonları çok daha iyi görebilirsiniz. Mesela abi şu manyak bir manipülasyon. Görmüş olduğunuz gibi yukarıya bir katmış, sonrasında aşağıya doğru fırlamış.
eminsek daily open veya weekly open, yani hangi time frame'de bakıyorsanız ona göre değişir. Open seviyesinin üstündeki fiyat hareketleri bizim için short fırsatıdır. Expansion fazları iki çeşit. Birincisi bullish expansion. Fiyat açılıyor, alta bir wick, daha sonra bullish expansion ile yoluna devam ediyor. Bearish expansion ise tam tersi. Open, yukarı bir wick ve bearish bir expansion. Klasik P O üçün yapısı aslında şu şekilde. Ve arkasındaki mantık. Eğer biz bullish bir fiyat hareketi bekliyorsak, fiyat açıldıktan sonra smart money aslında open seviyesinin altında fiyatı akümüle eder. Yani long pozisyon oluşturur. Retail yatırımcı fiyat açıldıktan sonra net bir düşüş görünce artık fiyatın daha da düşeceğini, fiyatın bearish gideceğini düşünür. Tamamen bir manipülasyona uğrar. Smart Money ise high time frame'deki bullish hareketi desteklemek amacıyla daily open altında long pozisyonu akümüle eder. Smart Money long pozisyonunu akümüle ettikten sonra fiyat expansion fazına geçer ve fiyat en tepede Smart Money pozisyonlarını distribüe eder. Yani pozisyonlarını kapatır, kar alır vesaire.
Evet.
Daha sonra fiyat close seviyesiyle mumu kapatır.
Evet.
Klasik P O üçün yapısı budur. Aslında P O üç sayesinde high time frame'deki biasımız ile birlikte time faktörünü de içine katarak kusursuz expansion fazlarını yakalıyoruz. Örneğimizi gösterelim ve bir tane ödevimiz var. Daha sonra dersimizi bitireceğiz.
Zaten kısa bir video.
Şimdi burada aslında Larry Williams'ın mumları ile birlikte bir S and P chartına bakıyoruz.
Price action example.
Fiyat konsolide olmuş. Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Daha sonra burada reversal vermiş. Reversal verdikten sonra fiyat net bir bullish expansion'larını vermiş. Bakın, birinci expansion, open, expansion close.
Evet.
Open, aşağıya manipüle bile vermemiş. Expansion close. Open,
Bunu nerede gördük arkadaşlar? Saatliği aldığımızda Open Expan- Expansion Close aynı şekilde altında devam ediyor. Bakın video içerisinde zaten e, yüksele yüksele devam ediyor. Video bitene kadar büyük ihtimal şu kısımlara gelir. E, Çünkü dört saatliği aldığımızda Open Expansion Close seviyesinin ardından müthiş bir imbalance var. Yani imbalance'ı bir şekilde yükseliyor. Ya burada haber faktörü var ya da abi gerçekten büyük bir kısım var. Ki baktığımızda da zaten akümülasyon evresinde e, ben açıkçası böyle yorumluyorum. Benim yorumum bu. Yanlış olabilir. Abi low'lar alınmıyor. Low alınmıyor, alınmıyor. Burada bir low var aynı şekilde. Buranın low'u alınmamış. Bu candle, yani mum kapandıktan sonra burası bir swing low olacak. E, bu mum alınmamış. Burada smart money abi long long poz diyor yani netlikle.
expansion close. Daha sonra fiyat akümüle olmuş. Akümüle olmuş. Fakat nerede akümüle olmuş? Burada Market Maker Buy Model tamamlanma seviyesinin altında akümüle olmuş. Kaç gün boyunca olmuş? bir, iki, üç, dört. Daha sonra beşinci gün expansion ile Market Maker Buy Model tamamlanmış.
Evet.
Bakın, high time frame'de S and P'nin günlük chartı. Fiyat konsolide olmuş. Burada artık bizim buy side'ımız var. Daha sonra fiyat bearish flow ile birlikte düşmüş.
Evet.
Daha sonra reversal fazından sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş gün boyunca fiyat artmış. Yani burada net bir bullish flow var. Eğer siz endekslerde bu kadar güçlü bullish flow görüyorsanız veya bearish flow görüyorsunuz ve fiyat ana likiditesinin altında akümüle oluyorsa bizim aslında premium F V G olarak adlandırdığımız yapılar reaccumulation veya redistribution olarak çalışır. Yani fiyat aslında buradaki F V G'lere gelmekten ziyade bizim premium olarak, pahalı olarak adlandırdığımız F V G'lerde akümüle olur veya distribution uğrar. Bundan sonra fiyat hedefine gider. Genelde S and P'nin karakteristiğinden biri budur. Yani burada fiyat expansion fazından sonra konsolide olmuş. Konsolide olduktan sonra nereye gelmiş? Daily F V G'ye gelmiş. Ve Daily F V G'den sonraki şu muma bakın. Mumun açılışı, burada manipülasyonu, expansion.
Evet.
Nereye expansion? Buy side expansion. Daha sonra burada smart money pozisyonu distribute ediyor.
O yüzden beyler yüksek zaman dilimlerine dilimlerine mutlaka hakim olmamız lazım. Mesela e, altını günlüğe aldığımızda günlükte de ciddi bir akümülasyon var. Akümülasyon görmüş olduğunuz gibi. Benim burası da var ya naneyi yemiş ha. Bunları sağ tıklayıp, tıklı- tıklayıp arkadaşlar çizimleri kaldır diyebilirsiniz. Şöyle bir temizleyerek bakalım. Abi ne oluyor burada ya?
Ve close seviyesi.
Zor.
Yani aslında buradaki daily F V G bizim reaccumulation fazını sağlayan bölgedir.
Vallahi zor.
Şimdi daily chartımızda bizim bias'ımız belli artık. Ne bias'ımız? Buradaki mumdan sonra fiyatın buradaki fiyat artık reaccumulation fazına girdi. Şu mumu saymayın. Fiyat reaccumulation fazına girdi. Artık hedefi neresi olacak? Buy side olacak. Yani biz artık reaccumulation ya da daily F V G içerisinde manipülasyon arayacağız. Şimdi on beş dakikalık chart'a inelim. S and P'nin on beş dakikalık chartı. Bakın, fiyat pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü. Fiyat dört gün akümüle olmuş. Ve beşinci gün net bir expansion yaşamış. Nasıl bir yol izlemiş fiyat? Fiyat buradaki daily F V G high'ına temas etmiş. Bakın, perşembe günü açılış kısmı, daha sonra fiyat yukarıda manipülasyon uğruyor. Buradaki likiditeyi alıyor ve düşüyor. Nereye kadar? Daily F V G'ye kadar. Perşembe günü fiyat Daily F V G'ye ulaştıktan sonra biz artık reversal ararız. Fakat ne zaman reversal ararız? Gün kapanışı ile ertesi gün reversal ararız. Yani cuma günü. Fiyat açılışı ile birlikte previous daily low'un altına düşmüş. Yani bizim aslında burası last manipulation evremiz. Bakın, fiyat açılmış, düşmüş. Nereye? Perşembe günkü mumun low'una kadar düşmüş. Daha sonra fiyat yükselmiş ve yeniden retracement vermiş. Bakın, burada en önemli unsur şu. Fiyat burada aslında akümüle oluyor. Smart money burada long pozisyonu akümüle ediyor. Nasıl anlıyoruz? Birincisi reaccumulation fazının içerisindeyiz. Daily F V G'ye temas ettik. İkinci unsur. Cuma günkü fiyat açılışı ile birlikte previous daily low'u fiyat almış oldu. Yani manipüle etmiş oldu. Üçüncü ve en önemli unsur. Bakın, S M T.
Bu ne abi?
Smart Money Tool. Burada fiyat artık buradaki low'un altına düşmek istemiyor. Çünkü Smart Money burada long pozisyonu akümüle ediyor. Biz Smart Money long pozisyonu akümüle ettiğini veya short pozisyonu distribute ettiğini en rahat nasıl anlarız? Uyumsuzlukları işin içine katarak anlarız. Fiyat burada, bakın, burada artık Smart Money long pozisyonu akümüle ettiği için buradaki low'u korumak istiyor. Geliyor, retracement veriyor. Fiyat daha sonra net bir expansion ile buy
Şeyi merak ediyorum. E, altına Koreli çalışan galiba Zavu G G'di. Yani bu görmüş olduğunuz gümüş. Burada da aynı şekilde bir yükseliş var. Günlüğü al, pardon günlük değil de bir saatliği alacağım. Bir şey merak ettim bakalım. Bu da duruyor mu? Böyle bir chart'ı şöyle düzenleyelim. Low'ları almamıştı demiştik. Pardon ya, gümüş değil. Farklı bir charttı. Pardon, pardon.
side'a ulaşıyor. İçerisindeki yapıya bakalım bir de.
Pervane açacağım.
Şimdi burası artık cuma günkü fiyat hareketi. Fiyat açıldı. Nereye kadar düştü? Previous daily low'una kadar düştü. Bizim burası artık last manipulation'ımız. Dersin başında ne dedik? Eğer biz bullish bir gün geçeceğini düşünüyorsak daily open altında smart money long pozisyon akümüle eder. Yani bizim aslında daily open'ımız bu seviyesi.
Burada Daily Open seviyemizi çiziyoruz. Daha sonra buradaki fiyat hareketleri, Daily Open altındaki fiyat hareketleri bizim aslında long fırsatımız. Yani Smart Money long accumulate ettiği yerde biz de alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Bizim her zaman bakış açımız bu şekilde olmalı. Burada bakın, ikinci Daily Open'ımız var. Judas Swing derslerinde buna da ayrıca bahsedeceğim. Bunu da ayrıca çizdim. İleriki derslerimizde göz aşinalığınız olsun diye. Şimdilik bizim için önemli olan Daily Open seviyemiz. Bakın, Daily Open seviyesinin altında artık Smart Money long accumulate ediyor. Ayrıca bizim neyimiz var burada? Long accumulate ettiğini gösteren S M T tool'umuz var. Uyumsuzluğumuz var. Yani Smart Money buradaki low'u artık korumak istiyor. Daha sonra fiyat expansion ile buradaki akümülasyonu terk ediyor. Daha sonra Smart Money buradaki low'u manipüle ediyor. Burası bizim low risk buy'ımız. Burayı expansion ile yeniden terk ediyor. Reaccumulation fazımız. Daha sonra yeniden expansion, reaccumulation fazımız. Burada order block korunuyor. Neden? Çünkü artık buy side'ın altında fiyat kolaylıkla hedefine gidecek. Burası aslında çok temiz bir institutional bullish order flow örneği. Fiyat open seviyesi, smart money long pozisyon akümüle ediyor. Expansion'da burayı terk ediyor. Low risk buy ve reaccumulation fazları. Bakın, daily F V G'leri. Bakın, fiyat F V G'lerini nasıl respectlemiş.
Beyler, bu videoyu bu arada bir kere izlediğinizde anlamamanız çok normal. Bu video e, defalarca izlenildikten sonra gerçekten olgunluğa ulaşabileceğiniz bir konu. Ben hala izliyorum.
İşte en clean, en temiz örneklerden birisi.
İzlemeye de devam edeceğim büyük ihtimalle.
Institutional P O üç yapısının en önemli örneklerinden birisi bu.
Her videoda bir şey de anlıyorsunuz.
P O üçün aslında buradaki amacı time faktörü ile kusursuz bir sistem inşa ediyoruz aslında. Yani P O üç yapısını anlamak aslında bir nebze smart money'i anlamaktır. Aslında bu tekniğin normal P O üçten farkı, biz burada time faktörü ile e, neyin nerede expansion atabileceği, smart money'in hangi zaman diliminde, hangi zaman seviyelerinde neler yaptığını yorumlamak ve daha sonra expansion'ın tadını çıkarmak aslında buradaki amacımız. Son örneğimiz ise bir ödev. Ben anlatmayacağım. Chart'ı açın ve kendiniz yorumlayın.
Hadi bakalım. Ödev.
Burada N Q ve S and P chart'ı açık. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört chart. Anlattıklarım ile beraber burada N Q tarafı yeni low yaparken E S tarafı, S and P tarafı neden yeni low yapmadı? Bunu yorumlamanızı istiyorum. Ve buradaki net expansion'ı on beş dakikalıkta, beş dakikalıkta bu şekilde, e, incelemenizi istiyorum. Daha fazla pekişeceğini düşünüyorum çünkü.
Bak burada bir S M T var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada low'u almış. N Q'nun low'u alınmış. Ee, S M P'nin alınmamış. Long pozlamış yani. Onun dışında sizin gördükleriniz var mı?
Benlik bu kadar videomuza. Üçüncü ve dördüncü videomuz Judas Swing hakkında olacak. Bu konuyu iki videoya ayıracağım. Ee, videoyu beğenmeyi, sorularınızı, eleştirilerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Ve ayrıca burada N Q tarafı neden yeni low yaparken S and P tarafı neden yeni low yapmadı? Bunun da cevabını yorumlara bekliyorum. İyi trade'ler dilerim herkese.